Selamlar arkadaşlar. Bugün size kuru patlıcan dolması yapacağım. Kıymalı. Malzeme, malzemeleri doğramaya başlıyoruz. Önce yeşil biberleri doğradım. Maydanozları, yarım demet maydanoz, iki küçük boy kuru soğan. Benim soğanlarım hem beyaz vardı hem kırmızı, fark etmez. Onları doğrayıp hazırladım. Evde bulduğunuz soğan malzemenizden koyabilirsiniz. Sebzelerimi doğradım, bir köşeye koydum. Kıymam, zeytinyağım, reyhanım, pirinç ve bulgurum, baharatlarım. Sumağımı daha önce hazırlamıştım. Yarım saat önceden iki yemek kaşığı salçam ve kuru patlıcanım. Malzemeleri karıştırmaya başlıyoruz. Öncelikle sebzeleri bir kaba koyuyorum. Doğradığım malzemeyi. Ardından salçamı temizleyip dökelim. Kıymamı ekliyorum. Baharat olarak kırmızı biber, pul biber, yeni bahar, kuru reyhan ve ben biraz zerdeçal koyuyorum. Şifa deposu zerdeçal. Kuru reyhanlarımı iyice ovdum, ufaladım. Şimdi bulgur koyuyorum arkadaşlar ben dolmama, çok lezzetli oluyor. Bir su bardağı bulgur ekliyorum. Bir buçuk su bardağı pirinç ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Kıymam yağsızdı. Tuzumu ekledim. iki tatlı kaşığı, üç tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. İsteğe göre siz azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Malzememi karıştırıyorum iyice. Ben kabak yemeği çok sevdiğim için iki tane de kabak oydum. Bıçakla oyuyorum ben. Bıçakla oyamayan arkadaşlar kaşıkla yapabilir. Bir tanesini çatlattım. Buzdolabından erken çıkartmayı unuttuğum için. Kabakları atmıyoruz. Köşeye koyuyoruz. Mercimek çorbası hazırlayacağım için içine koyacağım. Şimdi harcımızı doldurmaya başlayalım. Burada bir püf nokta, pek fazla doldurmuyoruz arkadaşlar. Pirinçler çiğ kalmasın diye dolmanın içinde böyle doldurup pirincini temizleyip etrafından diziyoruz. Kabaklarımızı dolduruyoruz.
Üzerine kapaklar kesip oyduğumuz kabak içine böyle ekliyoruz. Doldurmaya devam edelim patlıcanlarımızı. Kokusu çok güzel şimdiden. Şimdi yemeğimiz bitti, doldurduk. Tuzunu ekleyelim biraz daha. Sıvı yağ yarım çay bardağı. Dolma taşımızı üzerine kapatalım. Kaynarken pirinçler dağılmasın diye. iki su bardağı sumak suyumuzu koyuyoruz. Dolmamız biraz ekşi olsun. Çok güzel oluyor tadı. Altını yakalım ve sıcak su ekleyelim. Dolmanın üstü kapanana kadar. Dolmamız pişerken çorbamıza geçelim. Ben daha önce dondurucuya attığım kereviz ve brokoli, karnabaharları, kuru soğan ve sarımsak doğrayarak koydum, kavurdum. Daha önce kabakları atmadım, onları doğradım. Mercimeği yıkayıp bir su bardağı mercimeği yıkayıp ekledim. Hepsini birlikte kavurdum. Salça koymuyoruz arkadaşlar. Mercimekler yumuşayana kadar çorbamızı arada karıştırarak pişmesini bekliyoruz. Kapağını yarım kapatalım taşmasın diye. Ben mercimeğimizin üzerine kış aylarında iki yemek kaşığı kadar tarhana koyuyorum. Şifa deposu oluyor. Karıştırıyoruz, kaynamasını bırakıyoruz. Birkaç taşım daha kaynıyor. Blender'dan geçirip servise sunuyorum.